Miray ne yapıyorsun?
Slime oynayacaktım.
Anneciğim slime'ı boş ver bence, oynama. Çok oynuyorsun slime'larla.
Tamam.
Bence koy oraya. Hayır hayır buraya koy, buraya buraya.
Dur ben yerine koyayım ya.
<laughs> Tamam hadi yerine koy gel. Miray buraya bir geç. Otur otur otur. Yerine istediğin yere otur. Tamam ay, karıştı.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Hı.
Sana bir sürprizim var.
Ne?
Ee, burada otur, gözlerini kapat ve ben getireyim, ne dersin?
Tamam oturayım bari.
Otur ama. Hı. Gözlerini açmak yok, söz mü?
Hazır.
Bak açarsan getirmem.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Arkadaşlar biz şimdi gidip hediyeleri alalım. Ya Miray bakma ama. Kapat gözlerini. Getirmeyeceğim bak. Arkadaşlar Miray'a iki tane oyuncak aldı. Birisi sürpriz. Kapat gözlerini. Hazır mısın? İlk hediyeni veriyorum. Bekle.
Daha görmedim.
Bu ilk hediyen.
Bu neden ıslanmış?
Dışarıda yağmur yağıyordu. O yüzden biraz ıslanmış. Beğendin mi ilk hediyeni?
Beğendim.
Sana Barbie aldım. Çok seviyorsun çünkü.
Anne bu çok güzel model.
Bakalım bakalım, arkadaşlar da çok merak etmiş.
Yeleği var bakın arkadaşlar.
Hii, çantası varmış.
Şeyi var. Ondan sonra eteği çok güzel. Şeyi de çok güzel.
Evet, çok güzelmiş. Peki benim sana bir tane daha hediyem var.
Ne?
Hazır mısın?
Barbaros mu?
Yo. Kapat gözlerini. Bir.
Anne zaten paket olabilir. Ben ne anlayayım ki olduğunu.
Hayır, kapatır mısın gözlerini? Bir, iki, üç. Ta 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 tam.
Hadi açalım arkadaşlar.
Hadi aç bakalım, aç. Ay dur, gene karıştı.
Sıra.
<laughs> Ya.
Sen de siz de oraya otur. Tamam.
Hadi hadi Miray, bırak Barbie'ni de öbür kutunu aç önce.
Ya ben, ben bunu ben
Kutuyu görelim. Ben, içinde ne var onu çok merak ediyorum. Bakalım beğenecek misin? Barbie'yi sonra açarsın.
Hediye paketi mi abi?
Hediye paketini aç, evet.
Barbie Course.
Nasıl? Beğendin mi?
Şimdi Barbie bebeğim.
Tamam hadi açalım arkadaşlar. Miray ne yapıyorsun? Masanın üstüne çıkılmaz ama in hadi. İn açalım hediyelerimizi hadi.
Burada yemek mi yiyoruz?
Yemek yemiyoruz ama masanın üstüne çıkılmaz.
İlk önce bunu açalım.
Tamam önce Barbie bebeğimizi açalım hadi. Ben öbürünü çok merak ediyorum.
Ondan sonra.
İçinden ne çıkacak acaba Miray?
Yani ben onu bildiğim için bunu açmak istiyorum.
Ama içinden ne tür bebek çıkacağını bilmiyoruz ki onun.
Anne ben biliyorum. Anne o nasıl bir şey sana söyleyeyim mi?
Hı.
Balon çıkacak, bir tane pipet çıkacak. Onu, e, onu biz şişireceğiz. Şişirerek şişirerek sonra şöyle elimizde patlatacağız, bir sürü e, pullar gelecek, ondan sonra barbarek çıkacak. Evet.
Gerçekten mi? Vay canına. Ne kadar değişikmiş. Bak buradan açtım.
<laughs> Anne makas getirebilir misin?
<laughs> Gerek yok bence. Bak çıt çıt kopuyor. Hadi tut poşeti. Hadi.
O saçını koparttın anne çocuğu.
Heh. <laughs> Hadi bakalım.
Ay anne çok beğendim.
Çok mu beğendin?
Sırada bunu alalım.
Evet, sıra onda. Hadi bakalım.
Çok mutluyum anne. Çok.
Na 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 sürpriz yazıyor üzerinde.
Na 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 sürpriz. Na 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 alaka?
Evet. Bilmem, bak buradan açılıyormuş galiba.
Hemen açacağım.
Hadi aç bakalım.
Açtım arkadaşlar.
Hadi aç aç aç.
<gasps> Anne içinden balon çıkıyor.
Tut sen bir köşesini şurayı. Heh, çek. Heh.
Hazır öyle pipet var.
Pipeti de varmış cidden, gerçekten.
Ben sana dediğim gibi. Şunu bantlarını sökmemiz lazım.
Arkadaşlar ne kadar değişik bir şeymiş. Ne çıkacak içinden çok merak ediyorum.
Ya ben bunu biliyorum. Ya ben bunu biliyorum. Bunu nereye takacağız galiba?
Biliyor musun? Okumamıza gerek yok değil mi?
Yo ben o kadar da bilmiyorum ki.
Hmm.
Nasıl yapacağız anne?
Dur bir bakalım.
Nasıl takacağız? Sen takar mısın?
Takarım. Arkadaşlar bir dakika hemen başlatacağım pipeti takın.
Takıp geliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar pipeti taktım ve Miray şimdi üfleyecek. Bakalım. Biraz daha öne getir pipetini. İtekle. Heh, şimdi. Aha şişiyor.
İçinden bir şey kokuyor.
Bir şey mi kokuyor? Nasıl kokuyor?
<laughs> Böyle.
Kötü mü?
<laughs>
Hadi üfle, patlatalım artık.
Aa, ben sana dediğim gibi.
Aa!
<laughs>
Her yer battı Miray. Bu ne?
Ya anne, anne bunun işte bunlar çıkıyor işte.
Ya bilseydim ben sana onu patlattırmazdım. Arkadaşlar her yer battı.
<laughs> Anne bu böyle oluyor. Yapacak bir şey yok.
Tamam sen toplayacaksın ama bana ne?
Ben Hayır sen takacaksın.
Hadi. Aç. Oradan değil bence. Nereden patladıysa oradan aç. Allah Allah.
Ben size çok güzel bir şey göstereyim mi?
Hadi bakalım göster. Bu neymiş?
Ben bak bu. Altın geldi.
Aa, altın çanta.
Ha, bunu açacağım ilk önce.
Harika.
Anne çok güzel.
Ay çantana bayıldım Miray. Biraz da ben kullanabilir miyim?
Hayır.
Peki.
Ama cüzdanlık olarak kullanabilirsin.
Evet, onun için cüzdan olarak kullanırız. Ben çok beğendim.
Oo, anne içinde çok güzel bir şeyler çıkacak eminim. Aa, bebeğim.
Hey, arkadaşlar ne kadar güzel.
İçinde bir şey var.
O ne?
Ay bebeğin çok güzelmiş Miray. Çok beğendim. Bu neymiş?
Sırada.
Bunda da bir sürpriz yazıyor sanki ama. Ne açıyorsun?
Hmm. Bu neymiş?
Bakayım.
Dur.
Elbisesi galiba.
Havlu, havlu anne bikini, bikini giymiş görmüyor musun? Ha eteği.
Eteği, elbisesi. Bunu aç.
Terliği olması lazım.
Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar.
Anne terliği olması lazım. Oo.
Aa, botları. Hem de bakar mısınız? Çok güzel.
Anne başka bir şey çıkmadı mı ya?
Başka ne çıksın anneciğim? Ben çok beğendim. Hadi bakalım sen bebeğinle oynamaya devam et.
Anne dur. Arkadaşlar şunu göstereyim ya.
O neymiş?
İçinde bir şey var ama çıkmıyor.
O ne ya?
Değil.
Bence o da ha yağmurlu. Bak.
Anne.
Üstü kıyafeti elbise gibi bu.
Ha, evet.
Hadi sen bunlarla oynamaya devam et. Arkadaşlar hoşça kal diyelim mi artık?
Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Miray bebeklere de aldı. Kanalımıza abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanal